Merhaba değerli öğretmenler. İlk dersimiz program geliştirme ile karşınızdayız. Tabi her ders başlangıcında yapacağım gibi o dersin tanıtımını gerçekleştireceğim size. Bu ders neyden bahsetmektedir? Hangi üniteleri işleyeceğiz? Bunların tanıtımını yapacağız. Şu anda da bu videodasınız. Program geliştirme dersini formasyonda ya da eğitim fakültesinde bu isimlerle almış öğretmenlerim olabilir. Bu isimle almayan öğretmenlerim ise bu ders kapsamındaki bilgileri öğretmenlik mesleğine giriş, eğitim bilimlerine giriş gibi derslerde de görmüş olabilirler. Peki ne anlatıyor bize program geliştirme? Şunu duymuşuzdur muhakkak. Milli eğitimde kullanılan bazı plan ve programlar var. Mesela öğretim programı diye bir şey duymuşuzdur. Genellikle halk arasında müfredat diye geçer. Tabii yanlış bir kullanım, onu da süreçte düzelteceğiz. Öğretim programlarımız var. Bunun yanında yıllık planlar diye bir şey duymuş olabiliriz. Ders planı diye bir şey duymuş olabiliriz. Program geliştirme dersinin amacı işte bir eğitim sürecinde kullanılan plan ve programları size tanıtmaktır. Bunlar nelerdir? Bunlar hangi yaklaşımlara göre hazırlanır? Nasıl hazırlanır? Bu süreçten size bahsedecektir program geliştirme dersi. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Sınavdaki karşılığı 5 ila 6 sorudur. Tabii şöyle ehemmiyetleri de oluşabiliyor süreçte. öabt kapsamında alan eğitimi bölümünde de program geliştirme ile ilgili bazı bilgiler karşımıza gelebilmektedir. Zira ÖABT'den bir tane soru yakalatsa bize bu ders gayet karlı bir alışveriş olduğunu da göreceğiz süreçte. Peki program geliştirme dersi zor bir ders mi? Direkt her derste merak edilen bir soruyu size anlatayım. Program geliştirme dersi bence eğitim bilimleri testinin en kolay dersi. Niye hocam? Aranızda bazı ön yargılı olan vatandaşların şu anda bana kızdığını da duyar gibiyim. Niye en kolay dersi? Çünkü çok teorik bir ders. Ve soruları genellikle bilgi düzeyinde değerli öğretmenlerim. Program geliştirme şöyle bir ders, sınav anında yaşayacağın hissiyatı. Bilirsen yaparsın, bilmezsen bakarsın. Program geliştirmede sana sunabileceği sorular bunlardan ibarettir. Çünkü gidip de senin bir program geliştirme uzmanı olmanı istemiyor. Sen bir öğretmensin. Program geliştirmeyi işine yarayacağı kadar yüzeysel, cüzi miktarda bilmelisin. Ama gelip de sana rehberlikte, öğrenme psikolojisinde, öğretim ilk yöntemlerinde yorumu, analizi gerektiren sorular da sorabilmektedir. O yüzden burada işimizi bileceğiz. Bazı kritik bilgilere vakıf olacağız ve ondan sonra sınavda takır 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 cevapları vereceğiz. Program geliştirme böyle bir ders olduğu için bence yapılması en kolay sorular buradan gelir. Biliyorsan tak işaretlersin, geçersin. Peki ben bu ders kapsamında sizlere hangi üniteleri işleyeceğim? İlk konuşacağım ünite bir sonraki videoda da göreceksiniz. Eğitime ilişkin temel kavramlar olacak. Burada sizlerle beraber biz bütün eğitim bilimleri derslerinde geçen, temel teşkil eden anahtar kavramları konuşacağız. Bir nevi dersin terimler sözlüğü gibi bir şey değerli öğretmenlerim bu ünite. İşte eğitim nedir, öğretim nedir bunları tanımlayarak ilk üniteyi tamamlayacağız. Ardından programların aşamalı sınıflaması diye bir üniteyle karşılaşacağız.
Bakmayın böyle alengirli bir isim verdiğine. Esasında plan ve program türleri. Bunların ne olduğundan bahsedeceğiz size. Yani milli eğitimde kullanacağınız programlar nelerdir, planlar nelerdir? Ardından bilimsel temeller diye bir ünitemiz olacak. Bilimsel temeller ünitesinde işte eğitim sistemimizin yararlandığı, temel aldığı, dayandığı bazı bilim dalları var. Ekonomi gibi, psikoloji gibi, felsefe gibi bunlardan konuşacağız. Bu ünitede çok önemli de bir başlığımız olacak. Eğitim felsefeleri dediğimiz daimci, esasçı, ilerlemeci, yeniden kurmacı gibi eğitim anlayışlarımız var. Bunlardan bahsedeceğiz. Ardından tasarım yaklaşımları ve modeller diyeceğiz değerli öğretmenlerim. Milli eğitim ve dünyadaki eğitim sistemlerinin programları geliştirirken baz aldıkları bazı yaklaşımlar ve modeller var. Bunları konuşacağız. Tüm bunlar program geliştirmek için bir altyapı olacak. En son bölümde ise program geliştirme sürecinden bahsedeceğim size. Yani Milli Eğitim Bakanlığı ya da dünyadaki herhangi bir eğitim bakanlığı bir ülkenin bir program geliştirirken hangi süreçleri takip ediyor? Bu işin ilmi, bilmi, pratiği nedir? Bundan bahsedeceğim. Tabii son bölümümüz biraz uzun bir konu olacak. İşte program geliştirme sürecini planlayacağız öncelikle sizlerle. Sonra programın temel ögeleri diyeceğim, ileride tanıtacağım size. Sırasıyla hedefi, içeriği, eğitim durumlarını ve değerlendirme ögelerini oluşturacağız. Bu son bölüm biraz tabii ki de bölümlendirilerek işlenecek. Yani burada gördüğünüz her başlığı ayrı bir ünite gibi ele alacağım. Burada 5-6 soru geliyor dedik her yıl. Her bölüme bir soru tekabül edebilmektedir. ÖSYM bu konuda homojen bir dağılımı tercih ediyor. Program geliştirme dersinde en başta söylediğimi yeniden hatırlatayım. Bence sınavdaki en kolay sorular, çünkü bilirsen yaparsın, bilmezsen bakarsın. Önemli noktalara, vurgularıma dikkat ederseniz burada biz bakın full hedefini normalde koymam ama program geliştirmeyi istisna dışında tutuyorum. Burada full ya da full'e yakın bir neticeyle getireceğimizi umuyorum. Bir de tabii önemli bir husus var. Burayı da kaçırmamak lazım. Öğretmenlerimizin süreçte çok yaptığı bir hata bu. Siz yapmayın lütfen. Anahtar kelimecilik. Sloganımız belli hatta. Trafikte hız, eğitimde anahtar kelimeler öldürür. Evet, bu insanın kolayına gelebilir. Şu kelimeyi gördüğünde bunu yapıştır. Şunu gördüğünde şunu işaretle gibi bir şey çok kolay değil mi? Çok pratik ama işlevsel değil. Ve seni hüsrana uğratır. Sana da hak veriyorum. Bu yönde tavsiyeler de alıyor olabilirsin. Hatta ülkemizde bu şekilde basılmış kitaplar oluyor ya. Anahtar kelimelerle bilmem ne. Ya ne anahtar kelimesi? Sudoku mu oynuyoruz biz? Yapacağımız çok basit bir metot var aslında uygulayacağımız. Okuyacağız, okuduğumuzu anlayacağız, bilgimizle işaretleyeceğiz. Bu işin kolayı, efendime söyleyeyim efsunlu metodu, böyle ne bileyim sır bir metodu yok. Çok basit. Okuyacağız, okuduğumuzu anlayacağız ve bilgilerimiz doğrultusunda doğru cevabı vereceğiz. Hatta bütün öğretmenlere tavsiyemdir.
İyi bir eğitim bilimleri çözücü olmak istiyorsanız öncesinde iyi bir paragraf çözücü de olmanız gerekir. Aman diyeyim, paragraf hazırlıklarını ihmal etmeyin değerli öğretmenlerim. Paragraf çözmek, paragrafta başarılı olmak ya da paragrafla ilgili pratik kazanmak bizim için çok kıymetli. Şimdi okuma alışkanlığı olan bir birey olabilirsiniz. Düzenli kitap okuyor da olabilirsiniz. Ama düzenli kitap okumak demek düzenli, yani daha doğrusu bu okuma kabiliyetinle sorularda da bir netice alacağın anlamını taşımaz. Bir de soru okuyucu olmak gerek düzenli şekilde. Bunu da nerede elde ederiz biz? Paragraf sorularıyla elde ederiz. Hatta rutin pratiklerden biridir öğretmenler için hazırlık sürecinde. Ben öğretmen olsam her sabah kalktığımda ister aç karnına ister tok karnına ilk önce bir 10, 15, 20 tane paragraf sorusunu bir harcarım. Yani çözerim. Çünkü paragrafları çözdükçe soru okuma kabiliyetiniz yükselir. Soruyu anlayarak okuma kabiliyetiniz yükselir. Bu da bizim için sözel bir bölüm olan eğitim bilimlerinde muazzam işe yarar. Anahtar kelimecilik yapmıyoruz. Paragraf çözerek soru okuma kabiliyetimizi artırıyoruz. Bilgiyi de ben verdim zaten size. Ne duruyorsun? Net yapsana. Artı bir neti yapıyoruz. Bu işi çözüyoruz. Evet, bu dersimizde, daha doğrusu bu videomuzda sizlere ilk dersimiz olan program geliştirmeyi tanıttım. Bir sonraki videoda ilk ünitemiz olan eğitime ilişkin temel kavramlara başlangıç yapacağız.